Say deriz ya sakinleşmek için.
Aynen, aynen, aynen.
Bir karar vermeden önce bunu düşünmeliler.
Tabii ki, tabii ki.
Aslında dedik ya, mutsuzken, üzgünken, stresliyken güzellik merkezlerine de alışverişe gidiyoruz. Lütfen gidin. Büyük çaplı değişiklikler olmadan kendinizi sonrasında sıkıntı yaratmayacak şeyleri lütfen yapın.
Tabii.
Bu sakinleşmek için, kendimize bir es vermek için gerekli şeyler. Ötesinde zaten kendi kendimizi ödüllendirmek için de gitmeliyiz. Dönem dönem öyle değil mi? Hep mutsuzken değil, kendimizi ödüllendirmek için de gitmeliyiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Belli bir yaştan sonra cilt bakımına her ay, iki ayda bir bütçemiz el verdiğince gitmeliyiz. Ne bileyim, kendimize bir krem almak bizi mutlu eder. Bunlara dikkat etmeliyiz. Evet Neşet Bey ve Rabia Hanım, son sözlerinizi alırsak ne söylemek istersiniz?
Şimdi sabah kalktığımızda aynada kendimize ilk günaydın diyebiliyorsak, yatarken de iyi akşamlar gülerek diyebiliyorsak o günü güzel tamamladık demektir. Önce kendimizi seveceğiz, önce kendimize saygı duyacağız.
Ben de dünya kadınla, kadın bakımla güzeldir demek istiyorum. Bir güzellik uzmanı olarak. E, ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. İnanın güzellik görecelidir diyoruz ama hepinizin gözlerinin içi gülsün. Hepiniz güzelsiniz. Uzuvlarımız sağlam. Her ne olursa olsun kimimiz esmeriz, kimimiz sarışınız. Ama biz biz olduğumuz sürece, biz çevre sevdiklerimiz yanında var olduğumuz her zaman güzeliz. Sevgiyle kalın, iyi akşamlar diliyorum.